Bir. Tente süper oldu. Ne tentesi? Tavan sepeti süper oldu. Tenteyi de yanına takacağız şimdi. Bir önceki videoda hatırlıyorsanız şurada çok az bir pay vardı. Şimdi bir iki santim bir pay var. Bakın gayet yeterli bir pay. Zaten çok ağırlık olmayacağı için ee, onu yükseltmiş olduk. Gayet tatlı oldu. Ha şurayı çek. Bak şuraya şöyle bir çözüm uydurduk. Burada normalde böyle bir top gibi bir şey vardı. Arkasında da şöyle uzun bir vida vardı. O vidayı iptal ettik. Daha kısa bir vida koyup kilitli somun koyduk buraya. Cuk oldu. Şuraları da keseceğiz en sonunda. Bunlar güzel tuttu. Ya malzeme dandik ama işte işinizi görür iyi kötü. Bak bu eşit değil işte. Buna ip bükünce, bu da burayı düzlemeyince burada böyle bir şey oldu. Neyse yavaş yavaş. Şimdi tamamen bitti. Bakınca şöyle gayet pay var. Yani çökmez diye düşünüyorum. Sağlam da oldu. Evet, malzemeyi düşürdük. <laughs> Çaktırmayın. Oğlum lan yavaş lan yavaş, hepsi aşağı fırladı. <laughs> Güzel oldu ya, güzel. Şimdi tentemizi getirdik arkadaşlar. Tentemiz normalde nasıl monteliydi? Şurada uzun, şu uzun iki vidadan birisi aşağıdaydı, yani bir iki şeklindeydi. Biz, bizim deliklerimiz böyle olduğu için ee, biz bu vidaları tek tarafa aldık. Bunun üst tarafına aldık yani. Biraz da genişletiyoruz şimdi buraları. dört adet vidayla tutturacağız. İyi gibi ya. Şuraları da bir daha genişleteceğiz. Tamam.
Vallahi girdi. Yemin ediyorum girdi. Ha, ne girmiyor biliyor musun? Ne girmiyor lan? Ortadaki vida var ya. O girmiyor. Ben oraya geri kaçıyorum. Geri kaçmayacağız. Ayağım düşüyordu vallahi ayağım düşüyordu ya. Azıcık sağa kaydıracağız. Azıcık sağa mı kaydıracağız? Aynen. Ha. Kaydır abi. Gelmiyor mu? Gelmiyor. Aynen. Yok. Kaldır biraz. Tamam bak oturur böyle. Abi tut.
Vallahi ne var ne yok hallettik. Çok güzel oldu. Şöyle. Yani ayarı da çok güzel oldu. Süper oldu ya vallahi. Ben bayıldım.